Olur mu?
Aman olsun etekleri
Evet.
Evet, Fıstık T V mikrofonlarından bir kere daha selam ediyoruz. Başkanımızla beraber bu muhteşem konvoyu bitirdik. Biz de canlı yayından takip ettik. Konvoydaydık. Başkanımız çok terledi ama birkaç kelam almak isteriz.
Evet, e, çok gerçekten canlı böyle kanlı e, Osmaniye'mizin o güzel caddelerinde, sokaklarında e, bu e, traktörlerin tabii e, fıstık üretiminde çok ayrı bir yeri var. E, romorklarında e, güzel fıstık dallarıyla süslenmiş bu romorklarında e, gerçekten e, caddelerde hemşehrilerimizle adeta kucaklaştık. E, fıstık ikramlarında bulunduk ve festivalimize davet ettik. E, gerçekten e, görülmeye değer sahneler oldu. E, bütün Osmaniye hemşehrilerimize bizlere göstermiş oldukları teveccühten dolayı bir kere daha teşekkür ediyoruz. Bakın böyle anime karakterlerimiz de çok güzel böyle katkı sundu. Çocuklarımız, yavrularımız her yaştan yediden yetmişe böyle bütün hanımefendiler, beyefendiler e, çok güzel tepki gösterdiler. Ve festivalimiz bu yıl birazcık daha bir anlam kazandı. İnşallah üstüne koya koya festivalimizi yapacağız. Yarın cumartesi günü Osmaniye Atatürk Caddesi'nde kortej yürüyüşüyle artık başlayacağız. Bu akşam itibariyle sahnelerimizi kuracağız ve tabii küçük küçük bazı yağmur geçişleri de olacak. O hiç önemli değil. Biz böyle yüreğini ortaya koyan bir memleketiz. Yüreğimizi ortaya koyacağız ve festivalimizi iki gün süreyle böyle inşallah çok güzel gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Efendim röportajlarımız devam edecek.
Osmaniye'm seninle her an bahar.